İyi akşamlar, iyi haftalar. Ee, önce e, Türkiye Voleybol, Kadın Voleybol Milli Takımı'nın e, Avrupa Şampiyonluğunu e, kutlayarak başlayalım. E, Pazar gecesi, dün gece e, çok çekişmeli geçen ve e, çok zevkli e, ve çok kalitesi yüksek bir voleybol maçı izledik ve e, Türkiye beşinci sette e, şampiyonluğunu, finalde şampiyonluğunu ilan etti. E, filenin sultanlarına, Türkiye'deki bütün gericilere, yobazlara, kadınların tayt giyinmemesi gerektiğini söyleyenlere, e, cinsel yönelimle ilgili saçma sapan yorum yapan e, insanlık dışı yaratıklara da selam olsun buradan. E, filenin sultanlarına e, şapka çıkartıyor ve hepsi ayrı ayrı benim e, şu sıralar kişisel kahramanımdır diyebilirim. Diğer taraftan voleybol bizim hassas konumuz. Voleybol e, sporu e, bizim için önemli bir spor. Voleybol e, İSİAS'ta, Adıyaman'da, İSİAS Oteli'nde, İSİAS katliamında diyorum ben artık ona. E, onların e, kaybettiğimiz voleybolcu yavrularımızın e, hatırlatan bir spordur. E, ve e, onların sevinci yine baktığımız zaman, Filenin Sultanlarının sevincine baktığımız zaman aslında kendi yavrularımızın o şampiyonluk sevinçleriyle ilgili dolaşan videolarını görüyoruz ve e, içimiz elbette ki buruluyor. Eğer bu ihmalli, bu İSİAS ihmalini, hesabını soracağımız İSİAS ihmalini e, eğer e, o ihmal gerçekleşmemiş olsaydı, o e, otel diye çocuklarımızın kalmasına, e, kapılarını açıp üzerinden para aldıkları o, e, o saçma sapan bina e, doğru düzgün denetlenmemiş olsaydı, olsa, denetlenmiş olsaydı, doğru düzgün tedbirler alınmış olsaydı, belki de bizim çocuklarımızın da daha büyük platformlarda e, şampiyonluklarını, sevinçlerini takip edecektik, görecektik, gururlanacaktık. Dolayısıyla voleybol bizim için hassas konu, voleybol bizim için hassas spor. Voleybol deyince biz yüzde yüz sevinemiyoruz. Biz voleybol deyince böyle e, koltuktan fırlayıp e, futbol şampiyonası yaşamış gibi, futbol galibiyeti almış gibi sevinemiyoruz. Geçen yıl yaşadığımız, ya bu yıl da yaşadığımız depremden ve kayıplarımızdan dolayı. E, Filenin Sultanlarını kutluyorum ama e, bu vesileyle de şampiyon meleklerimizi, çocuklarımızı, yavrularımızı e, bir kez daha anıyorum ve onlarla e, onlarsız yaşamanın nedenli zor olduğunu, empatisini dahi yapmakta yapmanın mümkün olmadığını tekrar tekrar söylüyorum. İkinci konumuz bu akşam Ercan'daki e, saçma sapan e, pilot binbaşı e, Fehmi Ercan'ın özgeçmişinin e, ülkenin durumuyla ilgili yarattığı infialinden bahsetmek isterdim. E, artık kimse kimseyi kontrol etmiyor, hiçbir şey kontrol edilmiyor. Bir de bu gözle bakalım demiyor, bir başka bir göz baksın demiyor. Yalap şalp, hızlı, ya, ya, yanlış, eksik, düzgün olmayan her türlü e, şekilde işler yapılıp bitiriliyor. Ondan sonra karşımıza dikiliniyor ve e, ne olmuş yani tadında şeyler söyleniyor. Sosyal medya üzerinden bunu e, paylaşıp dikkate getiren e, elbette ki e, birisi ya da birileri oldu. E, Erhan Arıklı'nın paylaşımından e, Cumhuriyetçi Türk Partisi e, Milletvekili Fikri Toros'un e, bunu Erhan Arıklı'nın dikkatine getirdiğini e, öğreniyoruz. E, zaten her şey sosyal medya üzerinden öğreniyoruz. E, bazı müşavirlerin e, buna tepki gösterdiğini e, gülümseyerek izliyorum. E, müşavir dediğiniz şey aslında devlete danışmanlık yapması gereken, başka özel şirketlerde çalışıyor olması gerekmeyen e, kişilerdir ama e, böyle e, müşavirlerimiz var. Hem devletten maaş alıp hem devletin eksikliklerini söyleyen ama bu eksiklikleri yap, eksiklikleri düzeltmek için herhangi bir şey parmağını kıpırdatmayan insanlarla dolu. Böyle bir sosyal medyadaki tartışmaya da e, tanık olduk. Ama işin özü e, artık üçüncü hatta dördüncü lisan konusunda bir yere varılmış. E, e, internet üzerinden çeviri e, programlarının çok gelişmiş. Google Translate bile bedava bir çeviri programının bu çeviriyi çok daha kaliteli yapabileceğini e, e, gördüğümüz bir dönemde böylesine saçma, e, tekrar edip de e, İngilizcemi bozmak istemiyorum. E, rezil bir e, çeviri yapılması e, Her şeye olan güveni yitirir. E, evrak okumayın. E, yani önemli bir evrağı yurt dışından ya da güneyden ya da e, bir ilaç firmasının gönderdiği evrağı okuyup Türkçe'ye çevirirken e, yani önemli bir evrak, bir özgeçmiş de tabii ki önemlidir ama e, insan sağlığıyla ilgili ya da e, parayla ilgili ya da başka bir şey hukuki bir e, evrağın e, bir lisandan başka bir lisana çevrilmesiyle ilgili e, seviyemizin ne durumda olacağıyla ilgili korkunç soru işaretleri doğuruyor Ercan'daki bu durum. E, daha fazla bu konuyu da gündem yapmanın gereği yok ama biz de iki satır laf edelim diye Ercan'daki çeviri rezaletini konuşmuş olalım dedik haftanın başında. Yarın akşam yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.